Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yüz yüze eğitime devam etme kararı Sağlık Bakanımız tarafından bir kez daha dile getirilmiş ve resmi açıklama bu yönde yapılmıştı. Fakat daha önceki dönemlerde de resmi açıklamalar yapılsa bile artan vaka artışlarından dolayı yeni kararlar alınmıştı arkadaşlar ve bundan dolayı açıkçası resmi açıklamalar yüz yüze eğitimin devam etmesi yönünde olsa bile ben diğer açıklamalarda önemsiyorum ve sizlere bu açıklamaları da aktarmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi Yunus Aydın adlı gazeteci sınavların iptal olacağını çok çok öncesinden bizlere söylemişti ve uzaktan eğitim sürecinin uzaktan eğitime geçileceği haberini de çok öncesinden bizlere söylemişti. Bu dönem içinde uzaktan eğitime geçileceği haberini Yunus Aydın adlı gazeteci söyledi ve şu anda kararın arkasında olmaya devam ediyor. Uzaktan eğitim kesinlikle gelecek, kesin haberimdir. Uzaktan eğitim Ekim ayı içerisinde kesinlikle gelecek. Diğer üç dönem ve lise sınavlarının iptalinde aldığım kaynaktan aldığım haberi. Yani kendi yaptığı haber ve kaynağına güveniyor arkadaşlar. Evet, diğer açıklamalarına geçelim. Bütün kurumlar bugün tek tek uzaktan eğitim kararı almaya başladı. Ben de zaten topluluk kısmından sizlerle bunu paylaştım. Örnekleri burada, tüm kurumlarda tam zamanlı uzaktan eğitime geçilecek. Uzaktan eğitimin kesin geleceği tarihi çok yakında açıklayacağım diye bir tweet daha da atmış arkadaşlar. Evet, uzaktan eğitime dair haberler de bu şekildeydi. Evet, Dalgalı Gündem kanalı olarak hem yüz yüze eğitime dair haberleri hem de uzaktan eğitime dair haberleri sizlere aktarıyoruz, aktarmaya devam edeceğiz. Siz de gündemdeki haberlerden bir an önce haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.